10-0 demek ne demek?
Valla bilmiyorum, benim takımlarım hep gol yemez, golsüz maçları olur. Böyle 10-0, 7-0 çok cins geliyor bana ya.
Bir takım hiç mi gol atamaz?
Oyun tadı olmuyor.
Hı?
Çekişmeli olmadı mı oyun tadı olmuyor.
Aynen.
İki taraftan sadece bir tarafı tek yoruluyor.
Sizin geçen hafta maç yaptığınız takım var ya.
Evet.
O da biraz önce yapıyordu. O da 12'ye 1 mi 13'e 1 mi bir takımı yendi.
Bravo Kirve!
Çıkın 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 çıkın.
Yere yağda.